Sağlık hizmetleri sektörü, yapay zekanın yükselişiyle derin bir dönüşüm geçiriyor. Yapay zeka, hastalıkları teşhis etmekten yeni tedaviler geliştirmeye kadar sağlık hizmetlerinin çeşitli yönlerinde devrim yaratıyor. Bu güçlü teknoloji, bakım kalitesini artırma, hasta sonuçlarını iyileştirme ve sağlık hizmetlerini daha erişilebilir ve uygun fiyatlı hale getirme potansiyeline sahip. Yapay zeka algoritmaları, insan gözünden kaçabilecek kalıpları ve içgörüleri belirleyerek çok miktarda veriyi analiz edebilir. Bilgiyi hızlı ve doğru bir şekilde işleyebilme yeteneği, yapay zekayı tıp uzmanları için paha biçilmez bir araç haline getiriyor. Yapay zeka, doktorların ve hemşirelerin yerini almak için değil, yeteneklerini artırmak ve daha iyi kararlar almalarında onları desteklemek için tasarlanmıştır. Yapay zekanın sağlık hizmetlerine entegrasyonu henüz erken aşamalarında. Ancak potansiyel faydaları çok büyük. Yapay zeka teknolojisi gelişmeye devam ettikçe, önümüzdeki yıllarda sağlık hizmetlerinde daha da dönüştürücü uygulamalar görmeyi bekleyebiliriz. Bu makale, yapay zekanın sağlık hizmetlerindeki mevcut ve potansiyel uygulamalarını ele alacak, hastalar, sağlık hizmeti sağlayıcıları ve bir bütün olarak sektör üzerindeki etkisini inceleyecektir. Yapay zekanın sağlık hizmetlerindeki en umut verici uygulamalarından biri de tıbbi tanı alanındadır. Yapay zeka algoritmaları, röntgenler, B T taramaları ve M R'lar gibi tıbbi görüntüleri dikkat çekici bir doğrulukla analiz edebilir. Bu, doktorların hastalıkları tedavinin daha etkili olma olasılığının daha yüksek olduğu daha erken bir aşamada tespit etmelerine yardımcı olabilir. Örneğin, yapay zeka destekli sistemlerin göğüs röntgenlerinden akciğer kanserini tespit etmede oldukça doğru olduğu ve hatta bazı durumlarda deneyimli radyologlardan daha iyi performans gösterdiği gösterilmiştir. Yapay zeka ayrıca cilt kanseri, göz hastalıkları ve genellikle çıplak gözle tespit edilmesi zor olan diğer durumları teşhis etmeye de yardımcı olabilir. Yapay zeka, teşhisin doğruluğunu artırmanın yanı sıra süreci de hızlandırabilir. Bu, her saniyenin önemli olduğu acil durumlarda özellikle önemlidir. Yapay zeka destekli sistemler, tıbbi görüntüleri analiz edebilir ve doktorlara gerçek zamanlı bilgiler sağlayarak daha hızlı ve daha bilinçli kararlar almalarını sağlayabilir. Tıbbi görüntüleme, çok çeşitli hastalıkları teşhis etmede ve izlemede çok önemli bir rol oynar. Yapay zeka, mevcut teknolojilerin yeteneklerini geliştirerek ve yenilerini mümkün kılarak tıbbi görüntüleme alanını dönüştürüyor.
Yapay zeka algoritmaları, insan gözüyle görülemeyen ince kalıpları ve anormallikleri tespit ederek inanılmaz bir hassasiyetle tıbbi görüntüleri analiz edebilir. Yapay zekanın önemli bir etki yarattığı alanlardan biri de kanserin tespiti ve teşhisidir. Yapay zeka destekli sistemler, şüpheli lezyonları ve tümörleri yüksek doğrulukla belirlemek için mamogramları, B T taramalarını ve diğer görüntüleme çalışmalarını analiz edebilir. Bu doktorların kanseri daha kolay tedavi edilebilir olduğu, daha erken bir aşamada tespit etmelerine yardımcı olabilir. Yapay zeka ayrıca ultrason, M R I ve P E T taramaları gibi diğer görüntüleme yöntemlerinin doğruluğunu ve verimliliğini artırmak için de kullanılmaktadır. Örneğin, yapay zeka algoritmaları ultrason görüntülerinin kalitesini artırarak doktorların iç organları ve dokuları görselleştirmesini kolaylaştırabilir. Yapay zekanın sağlık hizmetlerindeki bir diğer heyecan verici uygulaması da kişiselleştirilmiş tıp alanındadır. Yapay zeka algoritmaları, bir hastanın tıbbi geçmişini, genetik bilgilerini, yaşam tarzı faktörlerini ve diğer verileri analiz ederek kişiselleştirilmiş tedavi planları oluşturabilir. Bu, hastaların bireysel ihtiyaçlarına göre uyarlanmış ve etkili olma olasılığı daha yüksek tedaviler alabileceği anlamına gelir. Örneğin yapay zeka, kişiselleştirilmiş kanser tedavileri geliştirmek için kullanılıyor. Yapay zeka algoritmaları, bir hastanın tümör D N A'sını analiz ederek o birey için en etkili ilaçları ve tedavileri belirleyebilir. Bu, tedavi sonuçlarını iyileştirmeye ve yan etkileri azaltmaya yardımcı olabilir. Yapay zeka ayrıca kişiselleştirilmiş diyabet yönetimi planları, ruh sağlığı müdahaleleri ve diğer sağlık hizmetleri çözümleri geliştirmek için de kullanılmaktadır. Yapay zeka teknolojisi gelişmeye devam ettikçe, gelecekte daha da kişiselleştirilmiş sağlık uygulamaları görmeyi bekleyebiliriz. Beşinci bölüm, İlaç keşfinde yapay zeka, tedavi arayışını hızlandırma. Yeni ilaçlar geliştirmek zaman alıcı ve pahalı bir süreçtir. Yapay zeka, süreci hızlandırarak ve maliyetleri düşürerek ilaç keşfinde devrim yaratmaya hazırlanıyor. Yapay zeka algoritmaları, potansiyel ilaç adaylarını belirlemek için geniş kimyasal bileşik ve biyolojik veri tabanlarını analiz edebilir. Geleneksel ilaç keşif yöntemleri, büyük ölçüde deneme yanılmaya dayanır ve bu da yıllar alabilir ve milyarlarca dolara mal olabilir. Yapay zeka, umut vadeden ilaç adaylarını daha hızlı ve verimli bir şekilde belirleyerek bu süreci kolaylaştırabilir. Bu, yeni tedavilerin hastalara daha hızlı ulaştırılmasına yardımcı olabilir.
Yapay zeka ayrıca mevcut ilaçları yeni endikasyonlar için yeniden kullanmak için de kullanılmaktadır. Yapay zeka algoritmaları, geniş hasta bilgileri, veri kümelerini analiz ederek, başlangıçta amaçlanmayan hastalıkları tedavi etme potansiyeline sahip ilaçları belirleyebilir. İlaçların yeniden kullanımı, yeni tedaviler geliştirme süresini ve maliyetini önemli ölçüde azaltabilir. altıncı bölüm, Açığı kapatma, sağlık hizmetlerine erişim için yapay zeka. Kaliteli sağlık hizmetlerine erişim, özellikle düşük kaynaklı ortamlar olmak üzere, dünyanın birçok yerinde büyük bir zorluktur. Yapay zeka, tıbbi uzmanlığı daha erişilebilir ve uygun fiyatlı hale getirerek, sağlık hizmetlerindeki uçurumu kapatma potansiyeline sahip. Örneğin, yapay zeka destekli teletıp platformları, uzak bölgelerdeki hastaları kent merkezlerindeki doktorlarla buluşturabilir. Yapay zeka ayrıca, tıp personeli olmayan kişiler tarafından bile taşınabilir, uygun fiyatlı ve kullanımı kolay teşhis araçları geliştirmek için de kullanılabilir. Bu, yetersiz hizmet alan topluluklarda sağlık hizmetlerine erişimi iyileştirmeye yardımcı olabilir. Ayrıca yapay zeka, dünyanın birçok yerinde sağlık personeli sıkıntısının giderilmesine yardımcı olabilir. Yapay zeka destekli sistemler, veri girişi, randevu planlama ve faturalandırma gibi görevleri otomatikleştirerek doktorların ve hemşirelerin hastalarla daha fazla zaman geçirmesini sağlayabilir. yedinci bölüm, İnsan dokunuşu, yapay zeka ile klinik uzmanlığı dengeleme. Yapay zekanın sağlık hizmetlerinde devrim yaratma potansiyeli olsa da, bunun bir araç olduğunu hatırlamak önemlidir. Yapay zeka, insan uzmanlığının yerini almak için değil, bir tamamlayıcısı olarak görülmelidir. İnsan dokunuşu, özellikle empati, şefkat ve anlayış sağlama söz konusu olduğunda, sağlık hizmetlerinde hala olmazsa olmazdır. Doktorlar ve hemşireler, çalışmalarına yıllarca süren eğitim, deneyim ve sezgi getirirler. Yapay zeka yeteneklerini geliştirebilir, ancak sağlık hizmetlerinin insani unsurunu kopyalayamaz. Hastaların dinlendiğini, anlaşıldığını ve önemsendiğini hissetmeleri gerekir. Ve bu da insani etkileşim gerektirir. En etkili sağlık sistemleri, yapay zeka ile insan uzmanlığı arasında doğru dengeyi bulan sistemler olacaktır. Yapay zeka, veri yoğun ve tekrarlayan görevleri üstlenebilirken, doktorlar ve hemşireler kişiselleştirilmiş bakım sağlamaya ve hastalarıyla ilişkiler kurmaya odaklanabilirler.
sekizinci bölüm, Etik hususlar, sağlık hizmetlerinde yapay zekanın zorluklarında yol almak. Herhangi bir dönüştürücü teknolojide olduğu gibi, yapay zekanın sağlık hizmetlerinde kullanımı önemli etik kaygıları da beraberinde getiriyor. En büyük zorluklardan biri, yapay zeka sistemlerinin sorumlu ve etik bir şekilde geliştirilip kullanılmasını sağlamaktır. Bu ön yargı, gizlilik ve hesap verebilirlik gibi konuları ele almayı içerir. Yapay zeka algoritmaları yalnızca eğitildikleri veriler kadar iyidir. Veriler önyargılıysa, yapay zeka sistemi de önyargılı olacaktır. Bu, sağlık hizmetlerinde eşitsizliklere yol açabilir ve belirli gruplar ırk, etnik köken veya sosyoekonomik statü gibi faktörlere bağlı olarak farklı düzeylerde bakım alabilir. Bir diğer önemli husus ise veri gizliliğidir. Yapay zeka sistemleri büyük miktarda hasta verisine erişime dayanır ve bu verilerin korunması çok önemlidir. Hastaların tıbbi bilgilerinin sorumlu ve etik bir şekilde kullanıldığından emin olmaları gerekir. dokuzuncu bölüm, Sonuç, Yapay zeka destekli sağlık hizmetlerinin geleceği. Yapay zeka, sağlık hizmetleri sektörünü derinlemesine dönüştürmeye hazırlanıyor. Teşhis ve tedaviyi iyileştirmekten, ilaç keşfini hızlandırmaya ve sağlık hizmetlerine erişimi artırmaya kadar, yapay zeka, hasta sonuçlarını iyileştirme, maliyetleri düşürme ve sağlık hizmetlerini daha adil hale getirme potansiyeline sahip. Bununla birlikte, yapay zekanın bir araç olduğunu ve her araç gibi iyi ya da kötü için kullanılabileceğini hatırlamak önemlidir. Yapay zekayı sorumlu ve etik bir şekilde geliştirmemiz ve kullanmamız, ön yargı, gizlilik ve hesap verebilirlik gibi konuları ele almamız çok önemlidir. Sağlık hizmetlerinin geleceği, yapay zekanın ve insan uzmanlığının hastalar için mümkün olan en iyi bakımı sağlamak için birlikte çalıştığı işbirlikçi bir gelecek olma olasılığı yüksektir. Yapay zekanın potansiyelini benimserken, etik çıkarımları da göz önünde bulundurarak, herkes için daha etkili, verimli ve adil bir sağlık sistemi yaratabiliriz.